Nedim abi ben senin ekmeğini yedim abi. 4-5 aydır da mekanlarında müdürlük yapıyorum. Sana bir yanlışım oldu mu abi? Olmaz. Ben sana yanlış yapmam abiciğim. Ben Şale'yi seviyorum. Gerçekten seviyorum abi. Bizim aramızda böyle seviyeli bir ilişki var. Tamam bazen küsüyoruz, kavga ediyoruz ama biz birbirimiz için yaratılmışız abi.
Anlıyorum.
Ben de delikanlıyım. 4-5 lavuk birden saldırdı üstüme abi, çullandılar. Ay kız istemiyorum diyor. Kızı sıkıştırıyorlar, dövüyorlar. Kız istemiyor abi. Ama bunu anlamıyor lavuk. Sonra bunu gurur meselesi yaptı. Bu saplantıya dönüştü. Zaten psikopat, şımarık, zengin piçin teki.
Ne iş yapar bu Özgür çocuk?
Emlakçı abi.
Bana da sponsorun olacağım, klibini çekeceğim diye vaatlerde bulundu. 4 aydır oyalıyor. Bahsedince de kızıyor. Siz de erkeksiniz Nedim abi. Hiç zorla güzellik olur mu? İstemiyorum onu.
Anlıyorum canım, anlıyorum. Hayat ortalık deliden, psikopattan, kolpacıdan geçilmiyor ki. Hayır, hangi birine ceza vereceksin? Çakal bir de bizim sürekli müşterimizmiş değil mi?
Evet abi, ayda bir iki kere gelir ailesiyle. Gördüğüm kadarıyla da 10 numara bir aile abi.
Tam okkabazmış ha.
Bir de gizli kayıt yapmış kıza.
Mertay.
Dur Mertay falan deme Şale, anlatacağım.
Ne diyorsun ya?
Vallahi abi. Böyle sapıklıkları da var herifin yani. Aha, sor Şale'ye. Gizli kamerayı o görmüş abi.
Ben ona burada bir antrenman yaptırırım. Torunlarını anlatır.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Pardon beyler, biraz sessiz olabilir misiniz? Eşim arıyor da. Alo.
Alo, Özgür neredesin?
Efendim canım. Hayatım söyledim ya, bugün Arap müşteriler gelecek diye. Kumkapı'ya geldik, göz boyama şekli. Ha, 3-4 daire bakıyorlar yani.
Anladım hayatım. Babam sabah bankadaki işi unutmasın dedi.
Tamam, hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Kusura bakmayın, buyurun.
Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayakta kalmayın. Ha böyle buyurun oturun.
Buyurun, buyurun.
Beyler hoş geldiniz. Adım Nedim. Mekanın sahibiyim.
Ben Özgür, memnun oldum. Her ne kadar yüz yüze tanışamasak mekanınızın menüsü çok güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz.
Biz çok keyif alıyoruz. Daha doğrusu alıyorduk. Yani ne zaman mekanınızın menüsü tabildota bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı. Ya kusura bakmayın Nedim Bey, ben de mındar yiyemiyorum yani.
Pardon Özgür Bey, siz emlak işiyle mi uğraşıyordunuz?
Evet, gayrimeşhur danışmanıyım.
Özgür Bey, az önce bizim aramızda böyle tatsız bir olay yaşandı. Böyle şeyler olur. Yani biz bunu sineye çekelim, el sıkışalım, bu iş kapansın Özgür Bey.
Sineye çekmezsek ne olacak?
Kardeş, müsaade et lafımı bitireyim. Galeride de söylediğim gibi Özgür Bey, ben Şale'yi seviyorum. O da beni seviyor, sizi istemiyor. Tamam, bir hata olmuş. Yani karşılıklı bir hata olmuş. Görüşmezsiniz, olur biter. Ha?
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Özgür kardeş, müsaade edersen iki kelime de ben konuşabilir miyim?
Buyur Nedim kardeş, müsaade senin.
Teşekkür ederim. Her iki şahıs da personelim olur. Mert'ayı da kardeşim gibi severim. Mevzuyu bana anlattı. Ben bir dinleyiciyim. Bu şu demek değil ki buraya geleceksiniz, mekanımıza davet edeceğiz. Burada bize kinayeli kinayeli laflar sokacaksınız. Yok tabildot yemem, yok mındar mı? Yani adam zaten olayı düzeltmek için mevzuyu açıyor. Ama siz düzeysiz bir konuşma yapıyorsunuz yani. Yani kusura bakmayın ama sizin karşınızda da çocuk yok yani.
Hayırdır? İngiltere Prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz karamürsel sepeti mi zannettiniz lan?
Adamı adam yaparız madam.
Bizim mi bu kadar da yerin altında var oğlum?
Gidelim hadi.
Topla lan, topla topla. Topla.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte bak. Piçsin oğlum, piç.
Ben bu dünyadan değilim evladım. Bak cebimde hastane raporum var.
Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı. Hayatında şimdiye kadar fisk yememiş bir adama vurdunuz. İtalyan mimarisi dekorlarımı ateş ettiniz. Solistimle birlikte oldunuz. Her bir şeyi yaptınız. Oldu mu? Olmadı. Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin götünüze deliği açar. Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Sen film yapmışsın ya. Benim filmimde bu emlakçı kardeş. Çek, maestro. Oynasanıza lan!
Seri, seri.
Beyler oturun buyurun. Buyurun buyurun.
Otursanıza lan!
Abi, abi kurban olayım tamam abi oturuyoruz be. Gözünü seveyim hiç gerek yok be. Allah'ını seversen Nedim abi. Yani bak bu mevzuda bu arkadaşlarımın suçu yok. Ne varsa bende var abi. Ne olur abi bir hata ettim ben.
Özgür kardeş, kan parası lazım, kan.
Kan parası. Ne kadar?
Sus ulan. Bana bakın oğlum. 2 milyon lirayı dediğim tarihte getirdiniz, getirdiniz. Getirmezseniz bu kaseti bütün Türkiye'ye izletirim. Nereden bulursanız bulun. Şimdi de siktir olun gidin.
Tamam tamam. Abi gidiyoruz tamam tamam. Abi silahları alsaydın abi.
Gel buraya Mertay. Şuraya bak. Her tarafı sıçtılar, hadi arabelerine çevirdiler.
Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi hadi. Çık çık.
Yavaş birader ya.
Yürü yürü. Çık.